Buyuruyor ki ayet-i kerimede, Ya eyyühen nas, ey insanlar, kulu mimma fil ardı halalen tayyibe ve la tettebi'u huduvatiş şeytan. Yeryüzünde helal ve temiz olanı yiyin, şeytanın adımlarına tabi olmayın. Yani burada Rabbimizin bizlere bir emri vardır. Nedir o emir? Helal ve hoş olanı yememiz bizlere emrediliyor. Bununla beraber de şeytanın adımlarına uymamamızı, ona tabi olmamamızı bizlere emrediyor. Yine bu konuyu daha iyi anlayabilmek için bununla alakalı olarak hepimizin bilmiş olduğu bir kıssa vardır. Adem Aleyhisselam ve Havva validemizin cennette yaşamış olduğu bir hadise vardır. İnşallah bu kıssa ile bu ayet-i kerimenin bizlere neler ifade etmek istediğini anlayacağız. Rabbimiz Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz ile alakalı bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ve kulna ya Adem üskün ve zevcukel cennete. Ey Adem, sen ve hanımın cennete yerleşin, orada dilediğiniz kadar bolca rahatça yiyin için. Ve la tekrebe hâzihi şecerete fetekûne mine'z-zalim. Ancak size bir emrim var. İşte size şu ağacı yasaklıyorum, ona yaklaşmayın. İlahi hikmete dayanarak hepimizin bildiği gibi şeytan aleyhillâne bir yolunu buluyor, cennete giriyor. Adem aleyhisselam, Adem babamıza ve Havva validemize o yasaklı ağaçtan yemesine vesile oluyor. İşte yalan yere yemin ediyor. Hepimizin bildiği malum hadise. Orada ne oluyor? Ne oluyor? Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin o yasaklanmış haram lokma yemesi sebebiyle cennetten çıkarılmasına sebep oluyor. Dolayısıyla biz de burada şöyle ibret var. Nasıl ki Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin şeytan cennetten çıkarılmasına bir haram lokma sebebiyle cennetten çıkarılmasına sebep oluyorsa aynı tehdit bizim için de geçerlidir. Şeytan bir yolunu bulacaktır, bizlere vesvese verecektir. Ne yapacaktır? Haram lokma yememiz sebebiyle cenneti kazanmamıza engel olacaktır. İşte Rabbimiz bu konuda diyor ki وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan. Şeytanın adımlarına tabi olmayın kullarım. Ben sizi uyarıyorum buyuruyor. Dolayısıyla bizler burada ne yapacağız? Uyanık olacağız. Şeytanın Hilelerine ve tuzaklarına aldanmamak için Kur'an-ı Kerim'e sarılacağız. Rabbimizin dostlarına sarılacağız inşallah. Burada bizlere öğütler, nasihatler var. Dolayısıyla biz burada ilk önce helallerin hangi helaller olduğunu Kur'an-ı Kerim'e bakarak anlayacağız. Aynı şekilde de haramların haram olduğunu Kur'an-ı Kerim'in haber vermesiyle anlayacağız. Başka yerlere değil. Dolayısıyla Rabbimizin bizlere Kur'an-ı Kerim'de helal olarak helal kıldıkları bizlere helaldir. Haram olarak haram kıldıkları ise bizlere haram kılınmıştır. Bu ayet-i kerime Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerime okurken Sad bin Ebi Vakkas diyor ki, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ne olur bana dua et de duası müstecap, yani kabul olunan bir kul olayım diyor. Yani uyanık, bizim gibi değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki, şunu demiyor, Allah Teala senin duanı kabul etsin demiyor. Peki ne diyor? Ey Sa'd, yediğini helalden kıl ki Allah Teala senin duanı kabul buyursun buyuruyor. Dolayısıyla burada bizlere yine vaaz nasihat var. Bizler dualarımızın, ibadetlerimizin kabul olmasını istiyorsak yediğimiz lokmanın helal, tayyip olmasına dikkat etmek bizim vazifemizdir. Müslüman bu konuda uyanık olacaktır. Yani önüne geçen her şeyi yemeyecektir. Araştıracak. İşte markette bakacak. İşte o ürün nereden geliyor? O ürün nereden tüketilmiş, işte satılmış, bu gibi araştırmalarda bulunacak.